Bu süreç içinde beyan edilmemiş veya eksik beyanda bulunduysanız düzeltmeler yapabilirsiniz. Vergiden düşmek istediğiniz tüm giderler için mutlaka fatura veya makbuz düzenleyin. Vergi denetimlerinde bu belgeler gerekli olacaktır. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bu videoda serbest meslek sahibi psikolog ve diyetisyenler için izaha davet sürecini, vergi yükümlülüklerini ve daha az vergi ödemenin yollarını konuşacağız. Kayıt dışı gelir, yanlış KDV oranı veya eksik beyan gibi durumlar özellikle online hizmetlerde izaha davet sürecini tetikleyebiliyor. Tüm ayrıntılarıyla birlikte ele alacağız. Hadi başlayalım. İzaha davet nedir ve neden önemlidir? Daha önce izaha davet ile ilgili bir video çekmiştim. Lütfen o videoyu da izleyin. Kısaca hatırlayacak olursak vergi incelemesine girmeden vergi dairesinin tespit ettiği olası vergi kayıpları için sizden açıklama talep ettiği bir süreçtir. Bu süreçle olası hataları inceleme başlamadan önce düzeltme fırsatınız olur. Psikolog veya diyetisyenler olarak elde ettiğiniz tüm gelirleri eksiksiz beyan edilmesi çok önemli. Aksi takdirde kayıt dışı olarak görülen gelirler izaha davet sürecine yol açabilir. Kayıt dışı hasılat psikolog ve diyetisyenler için riskler. Kayıt dışı gelir makbuz veya fatura düzenlenmeden elde edilen gelir anlamındadır. Online hizmetlerde bu durum daha da önemli hale geliyor. Banka hesaplarına düzenli olarak yatan ancak beyan edilmeyen gelirler vergi kaybı olarak görülür ve izaha davet sürecini başlatabilir. Bu nedenle online hizmetlerden elde edilen her gelirin mutlaka e-serbest meslek makbuzu ile belgelenmesi gerekiyor. Psikolog ve diyetisyenler için vergisel sorumluluklar. Psikolog ve diyetisyenler olarak fatura yerine e-serbest meslek makbuzu düzenliyorsanız ticari nitelikteki hizmetler için %20 stopaj uygulamanız gerekiyor. Sağlık Bakanlığı ruhsatına sahipseniz ve koruyucu teşhis tedavi kapsamında hizmet veriyorsanız KDV oranınız %10, danışmanlık kapsamında hizmet veriyorsanız %20 olarak hesaplanır. Bu oranların yanlış uygulanması izaha davet sürecini başlatabilir ve vergi kaybına neden olabilir. Online hizmet veren psikolog ve diyetisyenler için özel durumlar. İnternet üzerinden verdiğiniz danışmanlık hizmetlerinden elde ettiğiniz her gelir için e-serbest meslek makbuzu düzenlemelisiniz. Banka veya sanal post sistemleri üzerinden gelen tüm ödemelerinizi resmi kayıtlarda göstermeniz gerekmekte. Vergi dairesi bu ödemeleri takip eder ve kayıt dışı olarak değerlendirirse izaha davet süreciyle karşılaşabilirsiniz. İzaha davet yazısına nasıl yanıt vermelisiniz? İzaha davet yazısı aldıktan sonra cevabınızı 30 gün içinde dijital vergi dairesi üzerinden verebilirsiniz. Bu süreç içinde beyan edilmemiş veya eksik beyanda bulunduysanız düzeltmeler yapabilirsiniz. İzaha davet yazısı aldıktan sonra, yani size tebliğ edildikten sonra cevabınızı 30 gün içinde dijital vergi dairesi üzerinden verebilirsiniz.
Bu süre içinde ne yapabilirsiniz? Bu süre içerisinde beyan edilmemiş gelirlerinizi veya eksik beyanda bulunduysanız düzeltmeler yapabilirsiniz. Yanıtınızı online veya posta ile yazılı olarak da yapabilirsiniz. Online başvuru için E-Devlet veya Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Vergi Dairesi portalını kullanabilirsiniz. İzaha davet süreci, eğer kayıt dışı gelirleriniz varsa vergi ziya cezasından sizi tamamen kurtarmıyor. Vergi ziya cezasının %80'inin silinmesini sağlıyor. Yani ziyaya uğratılan verginin %20 oranında ceza kesiliyor. Ayrıca bir avantaj olarak inceleme süreciyle uğraşmıyorsunuz ve diğer benzeri müeyyideleriyle karşılaşmıyorsunuz. Tabii gecikme durumu varsa gecikme zammı da uygulanacaktır. İzaha davet sürecinde belgelerinizin önemi. Bu süreçte mutlaka ve mutlaka bir uzmandan yardım almalısınız. Gelir ve giderlerinizi eksiksiz kaydettiğiniz serbest meslek kazanç defteriniz, kayıt dışı kazanç iddialarına karşı sizin en önemli savunma aracınız olacaktır. Online hizmetlerden elde ettiğiniz gelirler için her kestiğiniz serbest meslek makbuzunu saklayın. Ayrıca banka ekstreleriniz de beyan ettiğiniz gelirlerle uyumlu olmalıdır. Daha az vergi nasıl ödersiniz? Öncelikle kar oranlarını doğru gösterin. Elde ettiğiniz gelirlerinizi doğru şekilde düşerek net karınızı beyan edin. Giderler kar oranınızı düşüreceği için daha az vergi ödemenize olanak tanır. Sonra düşülebilecek giderler. Kira, elektrik, su gibi ofis giderleri, mesleki eğitimler, ekipmanlar ve pazarlama harcamaları vergi matrahından düşülebilir. Böylece kazancınız üzerinden daha az vergi ödeyebilirsiniz. Bunun yanı sıra belge düzenine de dikkat edin. Vergiden düşmek istediğiniz tüm giderler için mutlaka fatura veya makbuz düzenleyin. Vergi denetimlerinde bu belgeler gerekli olacaktır. İzaha davet sonucunda ceza aldıysanız itiraz haklarınız. İzaha davet sürecinde yapılan açıklama yetersiz görülürse veya ceza alınırsa bu cezaya itiraz hakkınız bulunmaktadır. Vergi mahkemesine başvurarak cezalarınızın iptali için dava açabilirsiniz. Dava açılması durumunda dava sonuçlanana kadar cezanın tahsilatı durur. Süreler çok çok önemli. Cezanın size tebliğ edildiği tarihten itibaren 30 gün içerisinde dava açmak zorundasınız. Evet, bu videomuzda serbest meslek sahibi psikolog ve diyetisyenler için izaha davet sürecini ve dikkat etmeniz gereken vergi yükümlülüklerini ele aldık. İzaha davet sürecine dair sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.